GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Mi 13 ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, LCD bilekliğimiz görmüş olduğunuz gibi takılı. Evet. Evet, dünyamız parladı şu an. Evet dostlar, malzemelerimizi köşeye kaldırdık. Cihazımızın ben size halini göstereyim. Bu şekilde yamuklu, arka kapağımız kırık. Ekranımızda görüntü var mı? Kontrolünü sağlayalım. Evet arkadaşlar, Mi yazımız geldi. Ben dua ediyorum. Anakartımız inşallah şey olmamıştır. Yamulmamıştır. Aslında buradan doğru direkt girebiliriz. Isıtmaya da gerek yok dostlar. Allah. Zaten paramparça. Yani direkt çıktı zaten dostlar. Ama her yer cam kırı oldu ya. Lütfen ya. Wow. İşte bu muhabbeti hiç sevmiyorum dostlar. Hızlı bir şekilde bir temizleyelim buraları. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı mı? Açıldı. Dokunmatiğimiz de çalışıyor. Aslında şey gibi, Z Flip'ler gibi katlanabilir. Hatta çok eskiler bilir. LG'nin bir modeli vardı. LG G Flex, G Flex. Evet, G Flex. LG G Flex gibi yapılmış. Normalde böyleydi dostlar. <laughs> Bu cihazı gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, vidalarımızı çıkartalım şimdi hızlı bir şekilde. Evet, vidalarımızı çıkartıyoruz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Buradaki vidalarımızı dağıtmayalım. Mıknatıs tutmuyor zaten bu vidaları. Evet. Flex'imizi de böyle atalım. Allah'tan dağıtmayalım dedik. <laughs> Böyle koyalım. Bu vidamızı da alalım. Böyle koyalım dostlar. Bir tane de burada vidacık var. Evet. Batarya konnektörümü çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Yere sanki bir şey düşürdüğüm gibi geldi ama şu an ona bakıyorum dostlar. Galiba düşürdüm. Evet. Koaksiyel kablomuzu çıkartıyoruz yerinden. Şu an anakart yerinden çıkartacağım ama biraz <laughs> ürküyorum açıkçası. Çünkü anakartımız yamuk dostlar. Buradan ön kamerayı boşa alalım hızlı bir şekilde. Okey. Evet, anakartımızda yamukluk var. Böyle bir eğimimiz var dostlar. Siz de bakın isterseniz. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Anakartımı da köşeme bırakayım. İç kulaklığımı çıkartacağım dostlar. Arkadaşlar bu aralar video atmaya çalışıyoruz ama bizim işimizin de yoğunluğu var fazlasıyla. Biraz YouTube'u Aksattık diyeyim. Evet, aksattık daha <laughs> sağlıklı olur. Ama yani bu durumu da düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Sürekli her Allah'ın günü videolar gelmeye devam edecek tekrardan. Bilginiz olsun. Yine elimizden geldiği kadar çok fazla gayret ediyoruz. Ama bir tık böyle aksaklık olursa kusurumuza bakmayın artık. Çünkü inanın yani dükkanda da çok yoğunluk oluyor. Oraya da yetişmeye çalışıyoruz. Müşterileri mağdur etmek istemiyoruz. Videoya bu sefer vakit ayıramıyoruz. Ama böyle bir ufak bir boşluğumuz olduğu zaman hemen videolarımızı çekiyoruz tabii ki dostlar. Bu arada yeni tornavida takım setimizi beğenmişsinizdir umarım. Refline. Real Life. Real Life, özür dilerim. Real Life. Evet, buzzer'ımızı yerinden çıkartmış bulunmaktayız dostlar. Antenimizi de aldık. Arkadaş sen nerelere silikon sıkmışsın ya? Allah, la ilahe illallah. Parmak izi okuyucumu yerinden çıkartıyorum. Evet, cımbızımın ucuyla hızlı bir şekilde sim tray'imi de yerinden çıkartayım dostlar. Evet, bütün malzemelerimizi çıkartıyoruz dostlar. Çünkü yeni kasaya aktaracağız bütün her şeyimizi. Evet, okey. Eski ekranımızı köşeye bırakıyorum. Hızlı bir şekilde yeni ekranımızı çıkartayım.
Evet dostlar, orijinal servis ekranımız. Bu şekilde sizlere de göstereyim. Hop. Evet, etiketlerimizi çıkartalım hızlı bir şekilde dostlar. Hızlı bir şekilde buradaki bantlarımızı da çıkartalım. İç kulaklığımı da yerine oturtturuyorum dostlar. Arkadaşım biraz bu cihazları dikkatli yapsam, biraz daha temiz yapsam daha sağlıklı olurdu be. Buradan böyle oldu, orayı anlamadım. Şimdi oturacak orası, okey. Buraya ayarladım arkadaşlar. Evet, konnektörlerimizi takalım.
Yine attı arkadaş. Okey. Şimdi tık diye oturdu. Evet, bu çift taraflı bantımı buraya, bu çift taraflı bantımı buraya tek yerleştiriyorum dostlar. Bataryamı bu şekilde yerine oturtturuyorum.
Konnektörlerimi de oturtayım direkt. Oturmadı çünkü arkadaşlar, tam hizalanmamış. Şimdi okey everyone. Evet, yamuklarımızı da düzelttik. Batarya konnektörlerimizi de oturtturduk dostlar. Hızlı bir şekilde vidalarımızı takalım dostlar. Power tuşumuza basalım be. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımız açıldı arkadaşlar. Evet, biraz bekletiyorum dostlar sizleri tekrardan.
Evet, cihazımız açıldı. Evet, burayı bir kapatalım hızlıca. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dokunmatiğimiz çalışıyor. Sesimizi de açalım komple. Okey. Arka kapağımızı yapıştıracağız. Yalnız arkadaşlar arka kapağımızı direkt kamera camıyla yapıştıracağız. Hızlı bir şekilde paketinden çıkarttık. Evet, bunu bu şekilde üstten doğru. Hatta bir dakika biraz bekleteyim arkadaşlar. Bu kamera camını da oturtayım hızlı bir şekilde. <coughs> Okey. Evet dostlar, bunu da bu şekilde yapıştıralım. Leica. Görmüş olduğunuz üzere. Zaten en son arkadaşlar komple bir mengeneye bırakacağım. Bu şekilde işlemimizi sonuçlandırabiliriz bence. Evet. Görmüş olduğunuz gibi eski ekranım. Eski kapağım. Evet. Evet dostlar, videomuz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.